Soğuk bir gecede ayazda kalmış gibiyim. Yorgansız uyumak gibi. İçim tir tir titriyor. Çaresizlikten ÜŞÜYORUM. Beş parasız kalıp bir lokma ekmeğe muhtaç gibi hislerim. Duygularım köreldi sanki. İlhamsızlıktan ÜŞÜYORUM. Her taraf karanlık sanki. Güneş doğsa bile ısıtmıyor eskisi gibi. Güneş mi sahte, yoksa bana mı küstü güneş? Işıksızlıktan ÜŞÜYORUM. Sevgililer, sevgiler vardı etrafımda cıvıl cıvıl. Şen gülüşleri vardı sevgilinin önceleri. Şimdi hepsi gittiler. Sevgisizlikten ÜŞÜYORUM. Hayatım sanki koca bir kara delik. Ne varsa elinden aldı hepsini benden. Yarınlarım vardı benim, umutla beklediğim. Yarınsızlıktan ÜŞÜYORUM. Dostlarım vardı benim, ya da dost bildiklerim. Ölüme de güvendiğim. Onlar da gitti birer birer. Yalnızlıktan ÜŞÜYORUM. Yalnızlıktan ÜŞÜYORUM.